Manyak mıdır nedir ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Manyak mısın oğlum sen? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim burada? Kimsin sen ya? Psikopat mısın? Manyak mısın? Nesin? Çek şu arabayı kardeşim. Kimsin sen?
Merak etme ya. Yabancın değilim. <laughs> Ne oldu? Ruh görmüş gibi oldum.
Sen.
Ben ya. Ya moruk bir işe başlıyorsun, yarım bırakıyorsun. Olmaz. Ya başladığın işi bitireceksin. Ya sen avını yaralı bıraktın. Olmadı.
Ne avı ne yarası? Ne diyorsun anlamıyorum.
Ne güzel salağa oynamıyorsun sen ya. Evime kadar gelip arabama bomba koyduğunu biliyorum.
Arabana bomba mı koymuşlar? Senin içindeyken patlatamamışlar mı?
Telefondaki o mekanik sesin sen olduğunu da biliyorum.
Kardeşim sen polis değil misin? Elinde kanıtın var mı? Delilin var mı? Ön yargılarınla nasıl hareket ediyorsun? Kanıtın olur, belgen olur, ne bileyim işte savcıdan soruşturma emri getirirsin öyle konuşuruz.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Ama ben o saydığın şeylerin hepsini halledeceğim, merak etme. Hepsini ayarlayacağım. Irmak Güzel cinayetinde senin parmağın olduğunu da biliyorum. Hepsini kanıtlayacağım. Seni o deliğe tıkacağım. Sonra da evime gidip mışıl mışıl uyuyacağım.
Çek şu arabayı. Ha bu arada İstanbul'a selamımı söylemeyi unutma.
Sakın ha. Sakın. Öldürürüm seni.
Doğru. Bir avcı avını sağ bırakmamalı.